Teveccühünüzü mahcubiyete dönüştürmeyeceğim. Sevgili meslektaşlarım, merhaba. Geçmişin alın terine, geleceğin haklarının mücadelesine sahip çıkmak için siz değerli esnafımıza seçim öncesi vaat ettiğimiz projelerimizden bugün işleyeceğimiz konu marifetin iltifata tabi olmasıdır. Ne anlama geliyor marifet iltifata tabi olması? Bakın sevgili meslektaşlarımız, bizler Ahi Evran ruhunu yaşayan ve yaşatan meslek gruplarının içerisinde yer alıyoruz. Mesleği icra ederken hepimizi onurlandıran, hepimizi gururlandıran farklı farklı atraksiyonlarda bulunarak sosyal medyada bizi mutlu eden ve televizyonlarda, radyolarda ve gazetelerde taksi sektörünü yücelten birçok meslektaşımız mevcuttur. Ve ilk karşılama gibi gördüğümüz duraklarımız da bunların içerisindedir. İşte bizim oda başkanlığımızda mesleğini onurlandıran hem durak başkanı hem de taksici arkadaşlarımızı biz her ay seçerek ödüllendireceğiz. Teveccühünüzü mahcubiyete dönüştürmeyeceğiz. Bu vaatlerimizi iki yıl içerisinde yürürlüğe koyamazsa istifa edeceğiz.